Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte aralarında asal sayıları işleyeceğiz. Yalnız konumuza başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Asal sayı ile aralarında asal sayı olmak farklı şeyler. Tamam mı? Asal sayı ne demekti? Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılara biz ne diyorduk? Asal sayı diyorduk. Aralarında asal olmak ise şöyle bir şey. Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir diyorduk. Bakın tekrar ediyorum. Asal sayı ne demekti? Bire ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük tam sayılara asal sayı denir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz gibi sayılar asal sayılar. Aralarında asal olmak ne demek? Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan doğal sayılar aralarında asal sayılar denir. Dediğim gibi iki sayının aralarında asal olması için asal sayı olmasına gerek yoktur. Mesela ne örnek verebiliriz gençler? Şöyle yapabiliriz. Birazdan soruda da çıkacak. altı ile otuz beş sayısına bakalım. İkisi de asal sayı değil. Neden? Bunlar bire bölünüyor. Tamam. Başka altı neye bölünüyor? ikiye bölünüyor. üçe bölünüyor ve altıya bölünüyor. Birden başka ve kendisinden başka iki ve üçe de bölünüyor gördüğünüz gibi. otuz beşe bakalım. bire bölünüyor. beşe, yediye ve otuz beşe bölünüyor. otuz beş de aynı şekilde bir ve kendisinden başka beş ve yediye bölünüyor. Bakalım ortak bölenleri kaç? Sadece bir. İşte altı ile otuz beş sayısı aralarında asaldır. Tamam mı? Başka notlarımız da var. Hemen onlara da bakalım. Bir sayısı asal sayı değildir. Çünkü asal sayılar biliyorsunuz ikiden başlıyor. Ancak bütün pozitif doğal sayılarla, yani pozitif tam sayılarla demek istemiş orada, aralarında nedir? Asaldır. Değil mi gençler? Yani bir asal değil ama ancak bütün e, pozitif doğal sayılarla, yani pozitif tam sayılarla aralarında asaldır. Asal sayılar da birbiriyle aralarında asaldır. Kurallarımız bunlar. Sorularımıza geçelim şimdi. Aşağıda verilen sayı gruplarından hangileri aralarında asaldır diyor. Hemen incelemeye başlayalım. beş ile on beş demiş bize. Hemen bölenlerini, yani çarpanlarına bakalım. beş bire ve beşe bölünür. on beş bir, üç, beş ve on beşe bölünür. Ortak bölenlerine bakıyorum. bir var, bir var, beş var, beş var. Birden başka ortak bölenleri olduğu için aralarında asal değillerdir. altı ile otuz beşi incelemiştik. Yine inceleyelim.
bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, değil mi? otuz beş bire, beşe, yediye ve otuz beşe bölünür. Ortak bölenleri sadece ne? bir, iki var mı? Hayır. üç var mı? Hayır. altı var mı? Hayır. O yüzden altı ile otuz beş aralarında asaldır. bir, on yedi ve yirmi iki inceleyelim. bir, on yedi ve yirmi iki. birin sadece böleni zaten bir. on yedi asal bir sayı olduğu için sadece bire ve kendisine bölünür. yirmi iki bire, ikiye, on bire ve yirmi ikiye bölünür. Ortak bölenleri sadece ne? Hepsinin bir. O yüzden bu üç sayı aralarında nedir? Asaldır. kırk beş, elli dört ve otuzu inceleyelim. Şöyle yapalım. Şimdi gençler kırk beşin bölenleri bir, üç, beş, dokuz var. on beş, kırk beş mi? Başka var mı bakıyoruz şöyle. Yok galiba. elli dörde bakıyorum. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi yedi ve elli dördün kendisi. otuza bakalım. bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz bölenleri. Ortak bölenlerine bakıyorum. bir var mı hepsinde? Var. üçe bakıyorum. Bakın üç de var hepsinde. Diğerlerini incelememe gerek bile yok. Birden başka ortak bölenleri bir de üç var. O zaman aralarında asaldır diyemem. Aralarında asal olanlar hangisi? iki ve üçtür gençler. Bu zaten bizim çözümlü sorumuzdu. Devam edelim. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal değildir? Şimdi A şıkkına baktığımda bir ile sekiz. Aralarında asal mı gençler? Evet, aralarında asal. Neden? Kuralımızda ne demişti? Bir sayısı asal değildir fakat bütün e, pozitif tam sayılarla aralarında asaldır demişti. Zaten şöyle de inceleyebilirsiniz. bire bakarsınız, sekize bakarsınız. birin böleni bir, çarpanı aynı zamanda bir. sekize bakıyorum iki, dört, sekiz. Ortak olarak ikisinde ne var gençler? bir var. Zaten aralarında asal olmanın şartı da neydi? İki size sayı verdiğimizde ortak bölenlerinin sadece bir olması lazımdı. Değil mi gençler? O zaman A aralarında asal. yedi ile on bire bakalım. Ne demiştik? Asal sayılar aralarında asaldır demiştik. yedi ile on bir ikisi de asal sayı, aralarında nedir? Asaldır. İnceleyelim isterseniz. yedinin bölenleri bir ve yedi, on birin bölenleri bir ve on bir. Ortak bölenleri sadece nedir? birdir.
otuz altı ile otuz yediye bakalım. Az önceki notumuzda söylenmemişti ama ben size şöyle diyorum. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır. otuz altı ve otuz yedi ardışık sayılar değil mi? Yani ard arda gelen sayılara biz ne diyoruz? Ardışık sayılar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Böyle saydığımızda aralarında birer fark olan sayılara biz ne diyoruz? Ardışık sayı. E, otuz altı ile otuz yedi de ardışık tam sayı. Hem de pozitif. O zaman şöyle diyorum. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında neymiş? Asaldır. Bunu da ispat edelim. Hemen. otuz altı yazalım. Bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz. Başka bir de ne var? otuz altı var değil mi? otuz yediye bakalım. otuz yedi zaten kendisi bir asal sayı. bir ve otuz yediden başka böleni yok. Baktığımızda ortak bölenleri sadece ne görüyorsunuz? bir. O yüzden ikisi ne çıktı? Aralarında asal çıktı. Devam edelim. on altı ile kırk. Bir kere gençler on altı ile kırk ikisi de çift sayı değil mi? Çift sayıların zaten ortak bölenleri birden başka bir de nedir? ikidir. Asal olmadığı hemen anlaşılıyor ama yine biz ispat edelim. Aralarında asal olmadıklarını doğru telaffuz edelim. Hemen bakalım. on altı ile kırkı inceleyelim. bir, iki, dört, sekiz, on altı. kırkı inceleyelim. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi, kırk. Şimdi bakıyorum. Bir, ikisinde ortak böleni ama bakın iki de var. Zaten diğerlerini incelememe gerek bile yok. Dediğim gibi şöyle de düşünebilirsiniz. İkisi de çift sayı mı? Evet. Çift sayıların zaten ortak bölenleri nedir? iki olmak zorunda. Ortak çarpanı da diyebilirsiniz aynı şekilde. Zaten çift sayılar ikinin katı olan sayılardır. O yüzden aralarında asal değiller. elli dört ile doksan bire bakalım. Şurayı siliyorum. Şimdi gençler inceleyelim. bir, iki, üç, altı, dokuz, ne vardı başka gençler? on sekiz. Evet, başka yirmi yedi ve elli dört müydü? doksan birin bölenlerini, çarpanları bir, yedi, on üç ve doksan bir. Bakalım. Birden başka mesela burada yedi var, burada yedi var mı? Hayır. on üç var, on üç var mı? Hayır. doksan bir var, doksan bir var mı? Hayır. Görüyorsunuz sadece ortak bölenleri bir. O yüzden doksan dört, pardon elli dört ile doksan bir de aralarında nasıl sayılar? Asal sayılardır. Devam edelim. Bu da güzel bir soru, ikinci soru. on üçten küçük ve on üç ile aralarında asal kaç farklı pozitif tam sayı vardır? Bir kere gençler pozitif tam sayı diyor. Birden başlayacağım. Orası belli zaten. bir on üç ile arasında asal mıdır? Evet. Çünkü bir pozitif tam sayıların hepsiyle arasında asaldır diye zaten kuralımız var. E, iki ile on üç ikisi de asal sayı. Asal sayılar aralarında asaldır. üç ile on üç asal sayılar aralarında asaldır. dört ile on üç peki. Şimdi gençler dört ile on üçün dördü inceleyelim. on üçü de inceleyelim. dördün bölenleri bir, iki ve dört. on üçünki bir ile on üç. Birden başka ortak bölenleri var mı? Yok. Aralarında asal. beş ile on üç de aralarında asal. Zaten beş asal sayı. altı ile on üçü inceleyelim. altı ve on üç. Buraya yazıyorum. altının bölenleri bir, iki, üç ve altı. on üçünki bir ve on üç. Baktığımızda sadece ortak ne var? bir var. yedi ile on üç aralarında asaldır. Çünkü ikisi de asal sayı. sekiz ile on üçe bakalım. bir, iki, dört, sekiz, on üçe bakalım. Sadece ortak bölenleri ne? bir. dokuz ile on üç. dokuza bakalım gençler. bir, üç ve dokuz. on üçe bakalım. bir ve on üç. Ortak bölenleri sadece ne? bir. on ile on üç. Hemen inceleyelim. bir, iki, beş, on. on üç yine bir ile on üç. Zaten on üç asal sayı olduğu için sadece ortak bölen, genelde dikkat edin zaten on üç asal bir sayı. O yüzden ortak bölenleri hep bir çıkıyor. on bir ile on üç. on bir de asal, on üç de asal. Asal sayılar aralarında asaldı. Ve on iki ile on üç. Zaten ben ne demiştim? Bunu incelemeyeceğim. Çünkü ne demiştim size? Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır demiştim.
Zaten on üçten küçük diyor. Yani on üç inceleyemezsiniz. Kaç tane böyle sayı varmış gençler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Yani toplamda bu şekilde on iki tane pozitif tam sayımız bulunmakta. Zaten on ikiye kadar görüyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Devam edelim. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bir de ne demiş? Bütün pozitif tam sayılar bir ile aralarında asaldır. Bunu bize kural olarak vermişti değil mi? Bütün pozitif tam sayılar ne demişti? bir ile aralarında asaldır demiştik. Asal sayılar aralarında asaldı. Şuradan bir örnek verelim bir dakika. bir ile yirmi iki. Bütün neydi? Pozitif tam sayılar bir ile aralarında asaldır örnek. Asal sayılar aralarında asaldır. Mesela beş ile yedi ikisi de asal sayı ve aralarında asal. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Az önce sorunun birinde vardı. Bakın bunlar ardışık tam sayı. Gördüğünüz gibi pozitif tam sayı ve aralarında ne? Asallar mecburen. Ardışık çift sayılar aralarında asaldır. Size ardışık çift sayı örnek vereyim. iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor ya ardışık çift sayılar. Mesela ben size altı ile sekizi vereyim. Ardışık çift sayı. Şimdi gençler ikisi de çift içinde iki çarpanı yok mu bunların? Bunları inceleyelim bakın. Bakın. Zaten dediğim gibi, pardon sekiz yazacaktım. Zaten dediğim gibi gençler bunlar çift sayı oldukları için iki çarpanı mutlaka içinde olmak zorunda. Bir var tamam ama birden farklı bir de hangi çarpan var içlerinde? iki. O yüzden bunlar aralarında asal değillerdir. Ardışık çift sayılar aralarında asal değildir. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Ardışık pozitif tek tam sayılar aralarında asaldır. Tamam mı? Bu doğru bir ifade. Tekrar diyorum. Ardışık pozitif tek tam sayılar aralarında asaldır. Mesela neyi örnek verebiliriz? yedi ile dokuz. Ardışık tek tam sayı. yediye bakıyorum. bir ve yedi. dokuza bakıyorum çarpanları bir, üç ve dokuz. Ortak olarak ne var sadece? bir var. Başka örneklerde kendiniz türetebilirsiniz. Dediğim gibi ardışık tek, tat, e, tek sayılar aralarında asaldır deseydi doğru olacaktı. Ama burada çift dediği için yanlış bir ifade var. Devam edelim.
Bakın bu da çok kolay ama çok karıştırılan bir örnek tarzı. Hemen bakalım. iki a eksi bir ile b eksi üç aralarında asal sayılardır. E, gördüğünüz gibi kırk bölü yirmi dörde eşitlenmiş. E, kırk bölü yirmi dört yani kırk ile yirmi dört aralarında asal değil ki. O zaman sadeleştirelim. sekize bölelim beş, sekize bölelim üç. Soru şöyle mi oldu? iki a eksi bir bölü b eksi üç eşittir beş bölü üç. Bakın şu an en sade hali. İşte buradan sonra asla içler dışlar çarpımı yapmıyorsunuz. Yaparsanız hatalı çıkar. Bu ne demek? Şuranın cevabı karşı, bu kısmın paydanın cevabı da karşıdaki payda demek. Yani iki a eksi bir eşittir beş demek. Çözelim. Eksi biri karşıya atıyorum, artı bir. iki a eşittir altı demek. Bir iki tarafı ikiye bölersem a'yı ne bulurum? üç bulurum. B eksi üç eşittir üç demek. Eksi üçü karşıya atıyorum. Artı üç yapar. B buradan kaç çıkar? altı çıkar. Bana ne söylüyor? A artı B diyor. Ne bulduk gençler? dokuz bulduk. Dediğim gibi bu tarz sorularda en önce yapmanız gereken pay payda sadeleşebiliyorsa sadeleştirmeniz, en sade haline kadar sadeleştirmeniz. Burası da çok önemli. Ve asla içler dışlar çarpımı yapmamanız. Pay kısmını karşının pay kısmına eşitliyorsunuz. Paydayı karşının paydasına eşitliyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum, videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.